Evet. Başlıyoruz. Benim de kalbimden hepinize aşk olsun. Her şeyin çok zorlaştığı bu dünyada. Yaşamım birazcık işe yarasın. Herkes gözünü kapatsın, başlıyoruz. Dikkatinizi nefesinize vereceksiniz ve benim sesimi dinleyeceksiniz. Başka hiçbir düşünce gelmeyecek benim sesime odaklanırsanız. Sadece benim söylediklerimi duyacaksınız çünkü düşünce üretemeyeceksiniz o arada. Hadi hep birlikte şöyle bir rahatlayalım önce. Teşekkür ederim. Güzel düşünenler de benimle birlikte burada zaten. Hepiniz öyle düşünüyorsunuz eminim. Çünkü böyle bir çalışmaya katılmak öyle düşünen insanlar gelir ancak. Çevremize de güzel şeyler yayalım. Hadi kapatalım gözümüzü. Ben kapattım. Şimdi sadece nefesinize dikkatinizi verin. Şöyle bir gevşeyelim. Olduğunuz yerde rahat olun. Evet. Sakin, sakin ve çok olağan, normal nefeslerinizi alıp verin ve nefesinize dikkat edin. Al, ver. Nefes al, ver. Her nefes alışta en güzel enerjileri içinize çektiğinizi düşünün. Ve her nefes verişinizde günün tüm yorgunluğunu, bedeninizdeki tüm gerginlikleri dışarı verin.
Nefes al, ver. Nefes alırken ışığı içinize çekin. Işık bütün içinizi yıkasın, tertemiz yapsın, her yerini dolaşsın, temizlesin ve nefes verirken bütün yorgunluğu, tüm yorgunluğunuzu ve gerginliklerinizi dışarı verin. Işığı içine al, tüm gerginlikleri, kaygıları dışarı ver. Al, ver. Zihniniz şu anda sakin ve kendinizi tamamen ve derinden gevşemiş olarak hissedin. Son derece rahatsınız. Tüy gibi havada süzüldüğünüzü varsayın. Bulutların üstünde uçuyormuş gibi. Şimdi benim sözlerimi tekrarlayın lütfen. Auram kalıcı olarak kendimde ve etrafımda bulunan herkeste bolluğun ve refahın en yüksek miktarlarını yaratacak şekilde ve bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde şarj oluyor ve yeniden programlanıyor. Auram kendime ve çevremde bulunan herkese bolluk ve bereket yayıyor.
Auram kalıcı olarak kendimde ve etrafımda bulunan herkeste şifanın en gerekli olduğu haliyle en çok ihtiyaç duyulan yerlere ulaşmasını sağlayacak şekilde ve bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde şarj oluyor ve yeniden programlanıyor. Auram kalıcı olarak kendimde ve etrafımda bulunan herkeste huzurun ve sükunetin en derin şekliyle hissedilmesi için ve bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde şarj oluyor ve yeniden programlanıyor. Ben bolluk ve bereketin, şifanın ve huzurun kendisiyim. Auram bütün bunları çevreme yayıyor. Auram benim koruyucu kalkanım ve hiçbir negatifin benim auramdan geçmesine izin vermiyor. Auram benim ışıktan koruyucu kalkanım. Ve öyle. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, bugün hızlı yaptık birazcık. Gözlerinizi açıp buraya gelebilirsiniz.
Ben de teşekkür ediyorum hepinize. Bugün hızlı hızlı yaptık. Hiç değişiklik yaşayan var mı? Bugün 7. günümüz. Bir fark hisseden var mı? Fatoş Hocam, yıldızlar çok güzel. Tabii ne güzel. Evet. Ben gökyüzünde. Aa, harikasınız. Ah, sığınak meditasyonumuza katıldınız o zaman. Tabii hepinizi hatırlayamıyorum. Kim katıldı, kim katılmadı. Süper. Yapacağız, yapacağız. O sığınak meditasyonunu bir daha yapalım. Katılmayanlar da tadına baksın. Çok güzeldi. Evet. Ah, çabuk bitirdim bugün. Çen çen yapmadık. Ben de teşekkür ediyorum Nur. Hepinize. Katıldığınız için. Gittikçe daha iyi oluyorum diyor Niloş'um. Esnedim. Huzur doluydu. Evet. Baş dönmesi. Daha sabırlı ve mutluyum. Berk, muhteşem bir geri bildirim bu. Benim enerjimi alıyorsunuz bu arada, onu hatırlatayım. Ay, teşekkür ederim Nihal Hanımcığım. Süper. Rahatlamış Gülşah, bugün gerginmiş. Evet. Daha iyi olacak, göreceksiniz. Oğlunuz Salih Hanım. Halil Cem mi?
<laughs> Sınavlar. Oh ne güzel, iyi o zaman. Sınav öncesi rahatlama yaptık. Başarılar diliyorum Berk. Bütün sınavların böyle su gibi aksın. Benim çok sevdiğim bir söz var. Maya, hatırlayamadım şimdi soyadını. İnsanlara nasıl hissettirdiğiniz sizin dünyadaki izinizdir demiş. İnsanlar sizin ne yaptığınızı ya da ne söylediğinizi unuturlar ama nasıl hissettirdiğinizi asla unutmazlar demiş. Çok severim bunu. Ya bir kitapta ya da bir yerde okudum. Öyle aklımda kalmış. O yüzden benim insanlara ne hissettirdiğimi çok önemserim. Evet Salih Hanım, mutlaka sizden yansıyordur. Siz değişirseniz herkes değişir. Hep söylediğim şeyi tekrarlayacağım yine bu gece. Hepimize nice nice güzel şu 2020'yi unutturacak yıllar olsun. Ben en çok sağlıkçılarımıza zaten üzülüyorum. Bir de bütün emekçilere çok üzülüyorum. Çok zor şartlarda Türkiye'de emekçi olmak, emekli olmak, emekçi olmak, işçilerin haklarının tam verilmediğini, öğretmenlerimizin kıymeti hiç bilinmiyor. İşçinin kıymeti bilinmiyor. 2020'yi unutturacak şahane bir yıl olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, barış dolu, barış evet önce. Pozitif enerjiler içinde muhteşem ötesi yıllarımızın başlangıcı olsun 2021. Aynen mesajını okudum Işıl'cığım. Öyle olsun. Harikasınız hepiniz. İyi ki varsınız. İyi ki katılıyorsunuz. Beni yalnız bırakmıyorsunuz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Siz de muhteşemsiniz.